Seyirciyi DasDas'ta bu sene çok yoğun bir program bekliyor. Yani hiç bakmadan herhangi bir akşam DasDas'a gelse de eğer bilet bulursa büyük sahnede de, alternatifte de, açık sahnede de izleyebileceği çok iyi oyunlar olacak.
Evet.
Geçen sene 728 tane etkinlik yapmışız.
Wow, 728.
728 etkinlik yapmışız.
Bu yıl 728'in de üstüne.
Üstü olacak, evet.
Üstünde, evet, 900'ün üstünde
Wow.
Evet.
yapacağız. Yazı da çok hareketlendirecek ve Bursa var tabii hayatımızda.
Evet. Evet, Bursa'yı da bir parantez açsak mı Bursa'ya?
Bursa mutlaka açalım çünkü orada sinemamız da var.
Das Das.
Yani orada böyle 10 salonlu bir sinemamız var.
Evet.
Ve sinema bizim aslında geldiğimiz yer bir yandan.
Aynen.
Evet.
Benim işte alanda okuduğum aslında, okulunu okuduğum, sonra oyunculuk olarak okudum. Benim için çok özel bir yeri var. Sinema salonunun işletiliyor ve orada var oluyor olması, programını yapabiliyor olmamız da beni çok heyecanlandırıyor. Orada yine bir X Medya müzemiz var.
Hı hı.
Yine bir Smash sahnemiz var. Dolayısıyla böyle müzik, canlı müziğin çok aktif olduğu, yine stand-up çok fazla olduğu ve yine buradaki gibi ana sahnemiz var.